Ne oluyor burada?
Hızır Reis'in hünkârımıza sunduğu cariyeler sultanım.
Bu hatunlarla bizzat sen alakadar ol Gülfem. En güzellerini, en akıllılarını bul. Hünkârımız için hususi yetiştirilsinler.
Hakkınız var sultanım. Hürrem dahil olmadan seçelim.
Aralarında asil hatunlar da var. Onlardan birini seçebiliriz.
Bize asalet değil, hünkârımızın kalbini yakacak bir ateş lazım. Ne oldu Gülfem? Halvete gidecek hatunu seçtin mi?
Seçtim sultanım, hazırlanıyor. Fakat nasıl olacak bilmiyorum. Hürrem Sultan engel olacaktır.
Bence gizlice hazırlayalım hatunu. Ruhu bile duymadan sokarız has odaya.
Hayır. Aksine Hürrem'in gözünün önünde olacak her şey. Bilecek. Bilecek ki engel olsun. Hürrem duyar duymaz harekete geçecektir.
Belki de müdahale etmez. Malum hünkârımız epeydir hiçbir hatunu kabul etmiyor.
Hürrem'den bahsediyoruz. Bu tehlikeyi göze almaz. Mutlaka engel olacaktır.
Ne zaman pes edecek bunlar?
Sultanım vallahi bu işin sonu yok. Bırakalım hatunu gitsin. Zaten hünkârımız da kabul etmez.
Kim bu hatun?
Hızır Reis'in getirdiği cariyelerden.
Güzel mi?
Oh, maşallah bir içim.
Gülşah!
Buyurun sultanım.
Sümbül Ağa'yla birlikte yeni gelen carilerin hepsine bakın. En güzellerini benim hizmetime alacaksınız. Haremin öte yanına geçmeyecekler.
Sultanım.
Size ne diyorsam onu yapın.
Emredersiniz sultanım. Peki bu hatun ne olacak?
Fatma Hatun, artık halvete hatunları sen mi götürüyorsun?
Gülfem Hatun'un emri.
Götür şu hatun taşlığa. Bir daha da boyundan büyük işlere kalkışma.
Aklın havada onu biliyoruz. Kulağına ne oldu? Gülfem Hatun emretti diyorum sana. Baş haznedar.
Fatma, o zehirli dilini koparmadan dediğimi yap. Aksi halde Hürrem Sultanımızın asabı bozulur.
Peki sonra ne olacak sultanım? Ne yapacağız?
Gülfem girecek araya.
Ben mi? Ben ne yapabilirim ki?
Hünkârımızın yanına gideceksin ve vazifelerinden azlini isteyeceksin.
Ne demek bu Gülfem? Neden azlini istiyorsun?
Bağışlayın beni ne olur. Yapamıyorum.
Bana ne olduğunu anlat. Gülfem,
Hürrem Sultan.
o mu istedi senden bunu?
Hayır. Lakin engel oluyorlar bana. En tabii vazifelerimi yapmama dahi müsaade etmiyorlar. Bu gece sizin için bir cariye hazırlanmasını istedim. Lakin daha odanıza varamadan geri çevrildi. Hürrem Sultan emretmiş. Bundan böyle hiçbir cariye sizin odanıza giremezmiş. Yasak olduğunu söylüyorlar. Eğer sizin de arzunuz buysa ben bir şey diyemem elbette. Lakin haremin adabı, usulleri bunu gerektirir diye.
Bu kadar kafi. Vaziyet malumumdur. Vazifene dönebilirsin.
Hünkârım bağışlayın. Fakat kararım kesindir. Mesele bildiğiniz gibi değil. Hatice Sultanımız Hürrem Sultan'a öfkeli.
Ne sebeple?
Paşamızın gizli münasebetini ilk bilen Hürrem Sultan'mış. Zaten ifşa eden de kendileri. Bu yüzden olup bitenlerden onu mesul tutuyor.
Bunun Hürrem'le ne alakası var? İbrahim'in suçu sabit. Bizzat itiraf etmiş.
Ben de öyle söyledim. Lakin Hatice Sultanımız buna inanıyor. Belki de acısını böyle çıkartmak istiyor. Hünkârım, bu kavga büyüyecek. Bilhassa siz sefere gittikten sonra. Haremin derhal nizama sokulması icap eder. Bunu da ben yapamam. Başka biri lazım. Kuvvetli biri.
Senin aklında biri var galiba.
Evet var. Tabii siz de münasip görürseniz.
Kimmiş bu söyle?
Süleyman, ne güzel bir gün. Ne oldu? Neden beni görmek istedin?
Sana verdiğim yetkiler haremin idaresiyle alakalıdır. Has odanın değil. Buraya kimin girip kimin çıkacağına sen karar veremezsin. Hele ki yasak koymak hiç kimsenin haddine değildir.
Sana kim ne anlattı bilmiyorum. Fakat ben yanlış bir şey
Sana hiç kimselere nasip olmayan bir hayat bahşettim. Zira bunu hak ettiğine inanıyorum. Şayet bu inancımı kaybedersem, o hayatın içinde ben olmam Hürrem.
mahsus yapıyorlar. Seni benden uzaklaştırmak istiyorlar. O hatunu bu yüzden yolladılar sana. Süleyman.
Gülfem azlini istedi. Ben de kabul ettim. Yerine Afife Hatun'u çağırdım.
Afife Hatun da kim?
Afife Hatun benim süt annemdir. Trabzon'dan gelecek. Rahmetli validem kadar çok severim onu. Tecrübesiyle herkese yol gösterecektir.
Sabah hünkârımızla görüştüm. Emir vermişler. Afife Hatun geliyor.
Güzel.
Aklınızla bin yaşayın sultanım. Hürrem'in hakkından ancak Afife Hatun gelir.
Gelir gelmesine de. Hürrem de o kadar kolay lokma değil. Eğer ondan kurtulmak istiyorsak daha akıllıca davranmamız lazım.
Keşke burada kalabilsem. Hürrem'in acılar içinde kıvrandığını görmek isterim.
Sen oyalanmaya devam et Mahidevran. Bakarsın, gerek kalmaz gitmene.
Sultanım sakin olun.
Anne ne oluyor?
Esma, Gülşah neredesiniz? Çabuk buraya gelin. Esma!
Buyurun sultanım.
Şer ittifakı harekete geçti. Onlar istedi bunu. O yüzden geliyor bu hatun.
Kim geliyor sultanım? Ne diyorsunuz siz?
Afife Hatun geliyormuş hünkârımızın süt annesi.
Eyvahlar olsun.
Ne?
Dayelerin dayesidir o. Valide sultanımız bile çekinirdi ondan, ne dese yapardı.
Eşyalarımı toplayın. Gidiyoruz.
Nasıl, nereye gidiyoruz?
Lafımı ikiletmeyin bana! Derhal toplanın. Çabuk!
Eyvahlar olsun. Kan gövdeyi götürecek.
Ben sana ne dedim Hürrem? Bu daire boş kalacak demedim mi?
Sultanım, son hadiseler canınızı bir hayli sıktı. Biraz uzaklaşıp dinlenmenizde fayda var.
Benimle alay mı ediyorsun sen?
Haşa, ne haddime.
Derhal boşalt bu daireyi.
Bağışlayın, fakat burası artık benim dairem.
Delirdin mi sen? Karşında Hatice Sultan var.
Sen mi akıl vereceksin bana? Yıllardır başkalarının arkasına sığınıp durdun. Şimdi sıra Hatice Sultan'a mı geldi?
İkiniz de çıkın.
Sultanım.
Çıkın dedim! Siz de. Herkes çıksın.
Öyle mi?
Hiç kuşkun olmasın.
Bu bir şey değiştirmez ki. Neticede hünkârımız...
Hünkârımız bu kararı bana bıraktı. Zira bu benim hayatım.
Ha, ne hayat ama. İbrahim Paşa, Nigar Kalfa, bir de çocuk var. Artık hep birlikte saadet içinde yaşarsınız.
Kes sesini Hürrem.
Sizi en başta ikaz etmiştim. İsterseniz susarım. Kimse bilmez demiştim. Keşke o vakit kabul etseydiniz. Böylece onurunuzu ayaklar altına almazdınız.
Sultanım.
Geldiğin yeri unutma Hürrem. Sen kim? Onurdan bahsetmek kim?
Sarayınıza gidin sultanım. Nigar Kalfa'nın yanına gidin. Zira ondan öğreneceğiniz çok şey var. Mesela paşayı nasıl avucunun içine almış, nasıl meftun etmiş kendine. Biraz kadınlık öğrendin ondan.
Hürrem!
Ama gidemezsiniz, öyle değil mi? Yüzüne bile bakamazsınız. Zira o zavallı kadının şişmiş karnı size hakikati haykırıyor.
Yeter artık, kes şunu.
Bırakın konuşsun. Ne derse desin. Beni kararımdan vazgeçiremeyecek. Boşanmayacağım. Ayrıca bu dairede kalacağını da sanma. Hünkârımız buna asla müsaade etmez.
Sen ne?
Hünkârımız öğrenmiş. Gereğini yapacaktır.
Hiç zannetmiyorum. Böyle düşünmem için yeterince sebebim var.
Haklısın. Lakin bu hep böyle devam edemez.
Sultanım, İbrahim Paşa'mızı affetmenize çok sevindim.
Evet, en doğru kararı verdiniz.
İbrahim'i affettiğimi kim söyledi? Ben sadece boşamayacağım dedim. Sırf Hürrem için yaptım bunu. Hain emellerine ulaşmasın diye. İbrahim'e gelince onu asla affetmeyeceğim.
Sultanım. Sultanım, hareme almamı istediğiniz hatunlarla alakadar oldum. Birazdan yerlerini ayarlayacağım. Bir görseniz berbat haldeler. Vallahi üzerlerinden çıkan kirleri...
Bırak şimdi onları.
Hünkârımızı ikna edemedim. Bu gece daireyi boşaltmamı istedi.
O halde toparlanalım.
Olmaz.
Bu gece kötülerden birini seçmeye mecburuz sultanım.
Sultanım,
Ne oldu Gülşah?
Hatice Sultan saraya taşındı. İbrahim Paşa gelene kadar burada kalacakmış.
Bir bu eksikti.
Sultanım,
Nigar Kalfa hakkında malumatın var mı?
Hatice Sultanımızın sarayında, zindanda tutuluyor. Doğumdan sonra infaz edilecek.
Çocuk ne olacak peki?
Ekseriyetle aynı akibete uğrar sultanım.
Perçema, senin için bir vazifem var.
Emredin sultanım.
Nigar Kalfa'yı kaçırmanı istiyorum. O çocuk doğmadan Nigar'ı kaçıracaksın.
Elimden geleni yaparım sultanım. Fakat sultanımız bir hayli tedbir almış.
Gereken yardımı sağlayacağım. Esma,
Buyurun sultanım.
ne oluyor? Nedir bu rezalet?
Afife Hatun geldi sultanım. Gülşah'la Fatma kavga edince ceza vermiş.
Ay eliniz dert görmesin. Bunların hırgüründen bıkmış usanmıştık vallahi ve tillahi.
Odam hazır mı Sümbül?
Oo, hazır. Eşyalarınız taşınır taşınmaz geçersiniz inşallah.
Bu kadar kafi. Bundan böyle aklınızı başınıza alın. Zinhar kavga, dövüş istemiyorum. Kaidelere riayet edeceksiniz. İtaat etmeyen, nizamı bozan her kim olursa olsun canını yakarım.
Hürrem Sultanım.
Afife Hatun sensin demek. Hünkârımız senden çok bahseder. Nihayet tanıştık, hoş geldin.
Hoş bulduk sultanım. Şeref duydum. Vazifeme başlamadan evvel ziyaretinize geliyordum. Fakat bir hadiseye müdahale etmem icap etti.
Gördüm evet. Ne diyelim, hak eden hak ettiğini almalı. Yolculuk nasıl geçti?
Bir hayli yorucuydu sultanım. Zira Trabzon Sarayı'ndan pek çıkmadım ben.
Bugün yarın dinlen. Senin için hususi bir oda hazırlattım. Başkaca ihtiyacın olursa da söyle.
Eksik olmayın sultanım.
Afife Hatun, kim bilir hakkımda neler anlattılar sana. Ne cadılığım kalmıştır ne büyücülüğüm.
Dedikodulara itibar etmem ben sultanım. Hünkârımızın kıymetlisi benim de kıymetlimdir.
Ağla. Çekilebilirsin. Nazlı,
Buyurun sultanım.
bu Hatun Hatice Sultan'ın bize bir hediyesi. Bu hediyeyi karşılıksız bırakmak olmaz. Perçem Ağa'ya söyle Nigar meselesini bir an evvel çözsün.
Emredersiniz sultanım.